Evet, İrfan K J'de gördüğümüz üzere e, İrfan Can Kahveci'de tüm gelişmeler diye e, bir K J attım. Bugün saat üç buçuk dört arası bir görüşme yaptım. E, Musa abi. Bunu ben Telegram grubunda da yazdım.
Evet.
Hepsini paket halinde hepsini e, söyledim. Bu arada Telegram grubumuza da sayın dostlarımızı bekliyoruz. Oraya e, sürekli bilgiler e, atıyoruz ve e, tüm gelişmeleri anlık ve anlık oraya atıyoruz sevgili dostlar. Hepinizi Telegram grubumuza da bekliyoruz. E, videonun altına Telegram grubunun linkini e, mutlaka e, atacağım. Şimdi e, saat dörtte görüşmemde e, bir arkadaşımla görüştüm. E, tabii şu an e, yani isim vermeyeyim, şey de vermeyelim. E, bu transferde ciddi bir e, izliyor yani bu transferi ve bütün gelişmeleri neredeyse takip ediyor an ve an. E, şimdi saat üç buçuk dörtte görüştüğümde bana şunu söyledi. Şu anda e, net bir gelişme olmadığını ve Başakşehir'den cevap beklediğini söyledi. Beklenildiğini söyledi bana. E, saat dört buçuk ya üç buçuk dört gibi. Şimdi ben de e, dedim ki bir gelişme olursa bana söyler misin? Tabii dedi. E, söylerim de zaten sürekli görüşme halindeyiz arkadaşlar. Farklı e, transferleri de bana sağ olsun söylüyor. E, ve şöyle bir şey söyleyeyim. Sonrasında e, Sportsel'de Burhan Can e, Terzi'nin açıklamaları var. Hatta şu an sevgili dostlar da e, onu yazıyorlar. iki buçuk milyon euro şimdi kiralık, sezon sonu yedi buçuk milyon euro, toplam on milyon euro. Ben bunu e, yayına girerken doğrulatmaya çalıştım ama hani e, mutlaka doğrudur. Burhan Can e, Terzi yanlış bir bilgi vereceğini zannetmiyorum. E, ama bu transfer olur mu, ben buna bakıyorum. Şimdi bak, ciddi para var ortada. Yani on milyon euro. Şimdi iki buçuk milyon euro vereceksin. yedi buçuk milyon euro da sezon sonu vereceksin. Şimdi sana e, sen gittin Başakşehir'den ne istedin? Kolaylık istedin. Takasla çözmeye çalıştın ama Marcao istiyor. Takas verirse diyorsa takasta Marcao isteniyor. Diagne, Luyindama söz konusu değil. Marcao isteniyor. E Galatasaray tabii ki de Marcao'yu vermemeli, vermiyor da. O da ona yanaşmıyor. O zaman tek seçenek kalıyor Musa abi, para.
Hı hı.
Şimdi Galatasaray iki buçuk milyon euroyu ciddi anlamda söylüyorum şu an verecek durumda değil. Bak ciddi söylüyorum, şu an iki buçuk milyon euro veremeyecek. Yine e, Bankalar Birliği'nden kredi çekmek istiyor Galatasaray. O da şu anda olumlu sonuçlanmış değil. Bekliyoruz. O sebepten dolayı hani e, şu an İrfan Can transferi bugün şu an biter, bitti demiyorum. Ama e, önemli olan şuradaki bu pencereden bakmamız gereken nokta ne? İrfan Can'a on milyon euro verilir mi? Bak, bakmamız gereken pencere bu. İlla ki Galatasaray yönetimi o iki buçuk milyon euroyu bulur verir. Oyuncu satar bir şekilde verir. Ama sana sormam gereken soru on milyon euro İrfan Can'a verilir mi? Ben biraz daha pazarlık olacağını düşünüyorum.
İrfan'ın ye-
Tamam.
Evet.
Bir de şunu da söyleyeyim. Başakşehir'e kolaylık sağlanma, sağlanması istemiş. Başakşehir kolaylık sağlamış mı? Bence sağladı. Ama çok da büyük bir kolaylık değil.
Evet.
on milyon euro istiyorsun. Bu da çok ciddi bir para.
Evet. Ya bak şimdi, e, İrfan'ın yaşı kaç?
yirmi dört olması lazım. Bakıyorum. Her gün
Tamam. Siz bir ta- sen bir taraftan bak. İ- İrfan'ın yaşı yirmi dört.
yirmi beş. yirmi beş.
yirmi beş. yirmi beş.
Hı hı.
Biz de e, iyi bir İrfan e, ki Selçuk İnan da öyle katkılar verdi. Aşağı yukarı o yaşlarda mı geldi? Selçuk biraz daha yaşlı geldi galiba bize.
Tabii tabii. Biraz daha yaşlıydı.
Evet. E, İrfan Can'dan e, bu performansıyla oyunu biliyor, Türk futbolunu biliyor, Türk oyuncu zaten yani e, biz İrfan'dan en az beş altı sene katkı alır mıyız abi? Orayı, o, o bölgeyi çözer mi? İyi bir profesyonel mi?
Evet.
E, yaşı da yok, yaşı da yok. Tamam mı? Ya ben olsam İrfan'a bu parayı veririm. Hani bence değer. Ama para olup olmaması bak. O kısım bizi ilgilendiren kısım değil. Ama ben İrfan'a bu parayı veririm. Falcao'ya vermektense Falcao gibi veya daha böyle yeni gelecek isimler de var. Onyekuru'ya da veririm. Sen geçen dedin ya bir yayın.
on milyon euro verilmez abi Onyekuru'ya da. İrfan Can'la alakalı ben bir şeyler daha söyleyeceğim. Devam et.
Neyse bu adam e, yarın bir gün yabancı sınırlamasını getirdiklerinde bu adamın değeri daha fazla olacak. Başakşehir'e kapısını çaldığında bak bugün bu rakamlardan alabiliyorsan yarın e, yabancı sınırlaması geldiğinde bu adamın değeri daha fazla olacak. Belki alamayacaksın. Ama şu an oyuncu bizi istiyorken on milyon euro, yani biraz ufak bir pazarlık payı olsa dokuza sekize bence alınır. Alınmalı da, ben yanlış olarak görmüyorum. Cagney'lere, Falcao'lara yirmi milyon eurolar ve beş milyon euro yıllık Falcao'ya, Cagney'e de yirmi milyon euro, on iki milyon euro verene kadar Ben böyle transferler yaparım. Ve bu oyuncu emin ol sana para kazandırarak gider takımından. Allah ka- ka- şey sakatlık vermezse. Ben böyle düşünüyorum.
Şimdi, şimdi tamam senin ben sana katılıyorum. Tamam. İrfan Can hani e, Galatasaray'da e, faydalı olabilir. Ben oyun zekasını seviyorum. Üçüncü bölgede yaptığı işleri seviyorum. En azından Belhanda'dan bir gömlek, iki gömlek daha üstün oynayacağını düşünüyorum. Ama ve
Şuna üstünden söyle. Piyasası var mı bu adamın?
var.
Şu an piyasası bak.
Bak ama bak sezon başında Sevilla yedi milyon euro para verdi İrfan Can'a.
Hı hı.
Vermedi Başakşehir. Şimdi Başakşehir neden yumuşadı? İrfan Can Galatasaray'ı istiyor. Net.
Evet.
Bak bu çok önemli. Israr da ederse bu transfer büyük ihtimal olacak ama Galatasaray mali yapısında şu an imkansız. Hala zor. Mali yapıdan dolayı diyorum. Çünkü kasada para yok. Galatasaray'ın satış yapması gerekiyor. Yani sekiz milyon euro veya işte on milyon euro bir yerden bir para bulması gerekiyor. Çünkü Galatasaray'ın sadece İrfan Can transferini hallettiği zaman Galatasaray takımı evet şimdi uçacak kaçacak bir takım olmayacak. Yanına ekstra oyuncular alman lazım. Bir tane sol kanat Onyekuru. Ona da geleceğim az sonra. Onda da bilgiler var. Onyekuru. Bir tane forvet. Net lazım. Şimdi bir tane oyuncu satacaksın. Sattığın oyuncu, sattığın oyuncunun yerine de bir tane adam alman gerekecek. Sattığın oyuncu kim olacak? Ya Luyindama olacak ya Marcao. Başkası olamaz. Çünkü ciddi parayı sen bundan alacaksın. Bir Belhanda'yı satıp on milyon euro alamazsın. Bir Feghouli'yi satıp sekiz milyon euro, yedi milyon euro alamazsın. Ya Marcao ya Luyindama. Luyindama'ya da aslında çok e, ciddi bir miktarlar geldiğini sanmıyorum ve öğrendim. Sezon Aralık ayında e, sekiz milyon euroluk bir teklif gelmiş. En fazla. Ama o da şu anda e, hala yoklamıyorlar. O, o şekilde duruyor. Luyindama'ya da resmi teklif olmadığını söyleyelim. Şimdi Galatasaray İrfan Can'a şu an iki buçuk milyon euroyu nereden verecek? Konumuz aslında bu. Bir de ben İrfan Can için on milyon euro şu an bu e, şartlarda çok olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu transferin yedi milyon euroya bitmesi gerektiğini inanıyorum. yedi, altı. Ciddi söylüyorum. Bu, bu, bu miktarlarda bitirirse yönetim başarısıdır. Ama gidip de on milyon euro verirsen bu yönetim başarısı olmaz. Sen Başakşehir'e karşı boyun eğmiş olursun. Çünkü Başakşehir senden bir para istiyor. Pazarlığını yapacaksın. Yapmak zorundasın.
Başakşehir Başakşehir indirim yapmamış ki. İstediği parayı bölmüş. Yani devre arasında iki buçuk.
E tabii. Şimdi Başakşehir'in elinin güçlü olması ne? Galatasaray'ın zor durumda olduğunu biliyor. Diyor ki kardeş ben sana yaptım.
Şimdi o iki buçuk milyon euroyu bir buçuk milyon euroya indir. Sezon sonu olacak parayı da beş, beş buçuk milyon euroya indir ve ben diyeyim ki sana evet bu transfer başarısıdır. Ama kalkıp da İrfan Can için on milyon euro gözden çıkartırsam bu da sıkıntı. Çünkü şöyle bir şey var. Şu an para yok. Tamam sezon sonu geldi.
Evet.
Finansal fair play olmayacak ama o zaman da para harcayacaksın. O zaman da sen e, yedi buçuk milyon euro vereceksin Başakşehir'e. E, o zaman da yine transfer ol, transfer hamlen olmak gerek, hamlesi olması gerekiyor. Yine para arayışına gireceksin. Bankalar Birliği ile çektin parayı, hallettin transferi. Sezon başına yapacaksınız. Bunlar da konuşulması gerekiyor. Yani sadece
Ya muhakkak ama şey var Günay ya.
ısrar da ed- ben Musa abi ısrar da edilmesini istemiyorum açıkçası İrfan Can'da.
Aynı kanıdayım bak, aynı düşüncedeyim. Yani ya, diyorum ya İrfan Can'ın treni aslında kaçtı. Hani bu biraz bonkörlük oluyor. Biz İrfan Can gibi adamları Gençler Birliği'ndeyken almalıydık. Alamadık mı bitti gitti daha. Oradan buradan almaya çalışmamak lazım. Ama burada bizi elimizi güçlendiren olay şu. İrfan Can artık hani başında da her zaman bunu konuşuyorduk. Ee, taraftarı olan, karizması olan Türkiye'nin büyük takımlarından birine gitmek ve en büyüğüne gelmek istiyor. Birine gitmek istiyor ve bu da Galatasaray. Galatasaray buna talip olmuş. Şimdi İrfan Can'ın bak net söylüyorum ya, Gençler Birliği'ndeyken bulup alıp getirecektin. Şu an bizim aynı Falcao'ya verdiğimiz gibi biraz zengin şımarıklığı. Öyle diyeyim. Zengin de değil ya Galatasaray ama zengin şımarıklığı yapıyor. Mesela
Ya o tren kaçtı. Şu an günümüzü değerlendirmek lazım. O tren kaçalı çok oldu. Şimdi İrfan Can on milyon euro çok mu az mı?
ama bak
Ben sana bunu soruyorum.
tamam ben sana bir şey söyleyeyim. Yani net söylüyorum yani. Şimdi İrfan Can'ın piyasası olan bir adam. Söylüyoruz. Ve belki e, motive olamadığı için Başakşehir'de doğru, güzel maçlar çıkartamıyor.
Hı hı.
Galatasaray'a geldi ve ikinci yarı Galatasaray'ın şampiyonluğunda katkı verdi. Ve şampiyon yaptı. Ve Şampiyonlar Ligi'ne kaldık. Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi bir performans gösterdi. Kaça satarsın İrfan'ı?
Abi bak, varsayımlar üzerinden konuşuyoruz. Sen varsayım yapıyorsun. Ben sana diyorum ki abicim bu oyuncunun piyasası tamam on milyon euro. Başakşehir kapıyı da on milyon eurodan açmış. Ya on, tamam sen on milyon euro istiyorsun. Al sana on milyon euro mu diyeceğiz? Burada artık ben şunu, ben şunu söylüyorum.
Demeyecekler.
Yönetim artık on milyon euroya razı olmasın. Biraz daha uğraşsın. Bunu yediye çeksin. Ya sen şu anda yedi milyon euroya Onyekuru'yu şu an getiriyorsun ya. Şu an yedi milyon euro versen Onyekuru geliyor. Kabul etsen.
Hangisini daha çok tercih edersin?
Bak Günay.
Onyekuru mu? Şey mi? İrfan Can mı? Şimdi İrfan Can'a İrfan Can'a dedi ki tamam üç, iki buçuk şimdi verdim.
Tamam.
yedi milyon şimdi sonra sezon sonu verdim. Şimdi Onyekuru'yu da kiralayacaksın. Sezon sonu vereceksin veya bir buçuk yıl için uğraşılıyor. Monaco sezon, sezon sonu istiyor. Şu anda üç günden beri bir gelişme yok. üç günden beri Monaco'dan bilgi, e, haber bekleniyor.
Bak burada sevindirici olan Galatasaray yönetiminde yaptığı olay şu aslında. Ben kendi eşimle örnekleme yapacağım. Bize derler ki hani evi gösterdin, evi müşteri beğendi. Muhakkak bir muhakkak teklif almaya bak. Ufak da olsa mesela aralarında dağlar kadar fark da olsa hani iki milyonluk eve bir buçuk milyon teklif de alsan al o teklifi. Neden biliyor musun? Teklif ciddi olduğunu gösterir. Şimdi e, Başakşehir'in de bir teklifle geri dönmesi evet satmaya yanaştıklarını gösterir. Ama şuradan da ellerinin güçsüz olduğunu gösterir. Bak satmaya yanaştık, elimizde güçsüz. Yani e, nasıl diyeyim sana, bana şu rakamı verirsen diyor. Şimdi pazarlık sünnettendir derler ya, biraz daha yukarıya çıktım mı veya Galatasaray artık ikinci hamleyi Galatasaray yapacak. Onlar on milyon dedi. Birinci hamleyi Galatasaray yaptı. İkinciyi Başakşehir yaptı. Üçü Galatasaray yapacak ve o yaptığı nokta noktalanacak. Bizde de üçüncü de teklifler havada uçuşur. Üçüncüsünde teklif kabul görür. Çünkü biri aşağı inmiştir. Benim son olurum budur. Diğeri de yukarı çıkmıştır. Benim son vereceğim budur diye. Şimdi Galatasaray bir teklifte bulunacak. Diyecek ki tabii çok alttan da gelmemek kaydıyla. Aşağı yukarı marka rakamlar da belli. O yüzden Galatasaray senin dediğin gibi ortalama yedi buçuk sekiz gibi rakama bu işin neticeleneceğini düşünüyorum. Çünkü bir pazarlık payı da vardır. Başakşehir bunu teklif ederken aşağı yukarı Sevilla'nın ilk teklifini yakalamayı düşünüyordu. O yüzden de ben aşağı yukarı yedi milyon sekiz milyon euroya biteceğini düşünüyorum.
Evet. Ben de hani yedi milyon euro olursa iyidir diyorum ama şimdi Onyekuru